Şimdi hangi araca bindik?
Tukka.
Toka bindik.
TOGG'u kim yaptı? Mühendis, bizim mühendisler yaptı.
Biz yaptık.
Biz
En şık kızımızı öne aldık. Değil mi?
Yoldan çekil. Araba biz geliyor ya.
Sevdiniz mi TOGG aracımızı?
Sevdim.
gördüm.
Bizim, mühend- bizim mühendislerimiz yapınca en iyisini yapıyor değil mi?
Ne diyorlar yaparken?
Diyor ki biz en iyisini yapıyoruz diyorlar.
En E, ben de memnun oldum malum.
Nurcan memnun oldun mu? Senin arkadaşın kim diye sorarsa Bilecik valisi diyeceksin, tamam mı?
<laughs> Ama çayımızı da içmeye geleceksin ha.
Tamam.
Bari Bey.
İyi gidiyor. Bilecik valisi.
Ah, merhaba. İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Ben de özel yavrularımızı tur attırıyorum.
Evet, ona dikkat ettim.
Evet.
<laughs> Çok güzel beraber dolaşıyorsunuz.
Sağ olun. Sağ olun. Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü malumunuz.
Evet.
Evet, bizim de arabada yavrularımız var.